Gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış alnıma daha dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında. Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi bahtımda. Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında. Söyledi çocuklar, çıkmıyorum aklımdan. Biliyorsun bekliyorum mahallenin parkında. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde Kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış alnıma daha dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında. Sen iste yeter tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi bahtımda. Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında. Söyledi çocuklar çıkmıyorum aklından. Biliyorsun bekliyorum mahallenin farkında. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, Çiziklerim kalın, bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış alnıma daha dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Anlam bakın.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında. Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi bahtımda. Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında. Söyledi çocuklar çıkmıyorum aklından. Biliyorsun bekliyorum mahallenin farkında. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan.
İçeri bana gel, içeri bana canım, canım.
Bu lanet kader yazılmış alnıma daha dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş.
Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş, ateş gibi sönmek. İyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Zediyato golota fokyo. Zediyato golota foju. Alay kire bakıs.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında. Sen iste yeter tüm şehir ayaklarının altında. Aslında görmedim hiç kimseyi baktığımda. Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında.
Öldürme, öldürme, iki numara öldürme. İki numara öldürme.
Söyledi çocuklar çıkmıyorum aklımdan. Biliyorsun bekliyorum mahallenin farkında. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Sana adam ki kumla bela.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan.
Kere kere.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.
Kere.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında.
Beni ay
Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım.
Öldürme, iki numara öldürme.
Telefonum açık belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın.
Öldürme, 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 öldürme.
Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan.
Öldürme.
Bu lanet kader yazılmış alnıma daha dolmadan.
Öldürme.
Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına.
Öldürme. Yani.
Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la.
Öldürme.
Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş, ateş gibi sönmek.
Öldürme.
İyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan.
İşte iki var ya.
Yalnız geçirdiğim gecelere